Again, again. You better love me again.
Direkt burada başlayayım videoya. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Stardew Valley'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, dün direkt iki videoyu arda arda çekiyorum. on bin kavunlar verdi. Yani bütün her şeyi verdi. Kavunlar zaten yedi bin beş yüz yedi bin yedi yüzünü oluşturuyor. Gayet iyi para kazandık. Ee, bugün zaten şeyimiz, e, elimizdeki su testisi mi artık ne oluyorsa onu almaya gideceğiz. Şurada yazacak zaten. Aynen öyle. Soslar Kraliçesi de okuyalım. Gözleme yapmayı öğrendik. Gayet iyi. Balımız da gayet iyi. Madene bir daha gidebiliriz aslında yani. Yüze kadar madende takılabiliriz. Ne diyor? Merhaba evlat, boğazımda çöldeki kemikler kadar kuru. Soluk bir bira için içmiyorum. Sende var mı? Bana bir soluk bira. Verelim verelim alıp. Niye vermeyelim ki? Bunu şuraya koyalım. bir, iki, üç, dört. Bunları al. E, eşyalarımı geliştirme, altına geliştirmeden önce her yeri fışkiye ile büyüteceğim. Şu anda hiçbir şey yapamıyorum da şunlar yine çıkmış. Bunların en sevdiğim yanı bu ya. Her gün çıkıyorlar artık şerbetçi otları. Şerbetçi otları da şey yapmayacağım. E, satmayacağım şu an. Şerbetçi otlarını şeye koyacağım. Şuraya. Bunlar hala oluyormuş, tamam, satmayalım. Şu anda çünkü paraya ihtiyacım yok. Zaten obsidian kılıç da çıktı. Gidelim hemen bir e, sekize kadar olsun ya. Gidelim şeyi de alalım. Testimizi. Çelik kap, kap diyordu onlara da. Hop şuradan da bir göreve bakalım. Üzerinde fazladan baharat meyvesi bulunur mu Linus? Buluruz. Yani fazladan yok. Var mıdır? Yoktur da bilmiyorum da. Konuşamıyorum da. Buluruz yani, sıkıntı değil. Çöpleri de karıştıra karıştıra gidelim. Ne düştü? Çöp. Çok mantıklı yani. Bir şey diyemedim. Bundan sonraki madendeki birinci hedeflerimiz. İlk hedef kı-, kızıl kuvars bulmak. Sonra altındır, demirdir zaten. Bu kaçta açıyordu? dokuzda açıyormuş. Hemen biraz baharat meyvesi arayayım şuralarda. Bir de denize gideyim. Denizde de şey var mı ona bakayım. Varmış galiba. İki tane ver, vermedim. Buralardan. Aha, bu şeye lazım. Bu muydu? Yok bu değil. Mor şey lazım ya. Halk evine. Ben bulduydum da yanlışlıkla sattım onu. Bu neymiş lan, ilk defa gördüm. Kesin bu da lazımdır. Aynen. Kum midyesi. Bayağı bir şansımız var herhalde ya. Hiç bu kadar çıkmadıydı. Burada mı yok? Orada hepsini orada mı çıkarttı acaba? Bir tane aynen. Gayet iyi. İki tane mercan. Hadi iki tane bundan. Püh, bunun tanesi üç yüz herhalde. Ya iki yüz ya üç yüz.
dokuz oldu saat. Keşke kazmayı yanımda getirseydim ya. Şey demiri. Kazmayı direkt upgrade ederdim. Hiç aklıma gelmedi. Selamlar. Çelik su kabı. Aynen kap diye geçiyormuş. Bunları da bir düzenleyelim. Tamamdır. Artık beş tane yeri sulayabiliyoruz. Çok iyi oldu. Bu beni bayağı hızlandıracak. Yani enerjiden yana hiçbir sıkıntı yok da. Önemli olan hız. Buradayken de şu şeyi de vereyim ya. Kum midyesini. Hemen şu yukarıda zaten. Bugün zaten full şeydeyiz. Hazır köydeyiz. Madene girmek yok. Burada bir şey çıkmış mı çıkmamış. Kum midyesi nerede olur? Burada. Burada. Oğlum ben şunlardan buluyorum. Niye getirmiyorum lan? Hiç bilmiyorum. Daha bu üstünden verilecek bir şey var mı yok. Videoyu kısa süreliğine bölüyorum. Haziran ayına kadar bin abone olmaya çalışıyorum. Desteğiniz benim için çok önemli. Bir saniye ayırıp videoya like ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Tekrardan videoya geçelim. Arkadaşlar her yeri suladım. Çok rahat suladım yani. Baya baya her yeri suladım. Çok hızlı bir şekilde. Buraları da suladım. Bunları da suladım. Şu su kabını da doldurayım. Enerjim zaten azaldı. Direkt uyusam aslında bugün. Hiç kimse de bir şey diyemez ya. Direkt bunu günü biraz çöpe atmış gibi olacak ama yapacak bir şey yok. Bir uyuyayım. Yarın da çünkü direkt sulayacağım gene. Denizden sadece bin iki yüz kazandık, iyi. Yani gene sulayacağım. Yine enerjim gidecek ama madene girmem lazım yarın. Şans yerinde. Hava durumu yarın açık bir güneşli. Reçeller de olmuş. Şurayı bir açıyorum, hop beş tanesi bir anda oluyor. Mis gibi. Ama şunu hep yapıyorum ya. Şerbetçi otlarını gene topladım. Bu sefer de buraya çıkmış. Mısırlarımız doldu. Mis gibi. Hop hepsini aldık. Tamamdır. Şimdi sulayalım. Hepsini zaten bilerek beşerli beşerli dizdiydim. Beşer üçer. Şimdi hepsini beş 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 yapacağım. Mis gibi. Şimdi şerbetçi otları değil. Şerbetçi otundan yapalım ya. Tamamdır. Bunları da satabiliriz. Mısırın beş goldlusu lazım mı? Lazımmış. Tamamdır. Normalde de lazım. beş goldlusu da lazım. O yüzden altınlarını ve bir tanesini buraya atıyoruz.
Ne yapıyorsun lan orada? Sevelim seni şöyle. Hızlıca madene gidiyorum şimdi. Şunu da şuraya attık. Tamamdır. Hadi let's go. Şunu at şimdilik buraya. Atmadan önce şunları da. Tamamdır. Hadi madene. Buradaki üzümler hala duruyormuş burada. Verin verin. Aha, baharat meyvesi de bulduk. İki tane. Linus'a gidiyoruz. Veririz şimdi zaten. Evinde mi Linus? Yok. Nerede olabilir? Şurada. Burada. İkisini de sana verdim. Al. Ona bir tane bira götüreceğiz. Tamamdır. Şimdi doksanıncı kattayız. Bana bir şey yaptı ama ne yaptı bilmiyorum. Kızıl kuvars. Kızıl kuvarstan başka bir şey istemiyorum şu anda. Normali değil. Kızılını ver. Kızılını. Kızıl kızıl. Boşuna mı kızılıyoruz? Merdiven düştük de kızıl kuvars çıkabilir şu anda bu yolun sonunda. Elmas çıktı. Ya da göktaşı mıydı neydi? Yok. Aynen gök zümrüt. Bundan mı düşüyor lan kızıl kuvars? Yok, bomba düştü. Canımı acıttılar ha. Aha, kızıl kuvars. Oley be. Sadece şunun için geldiydim yani. Altın var mı? Şunu yiyelim. Hatta ikisini de yiyelim. Tamam, o sıkıntı değil. Aha, şurada altın var. Hop, bayağı altın var. Ulan bu fazla vuruyor, bu sıkıntı yok. Ha.
Boşluk gözü bu arada büyücünün en sevdiği hediye. Haberiniz olsun. Bu boşluk üzerine direkt şeye verebilirsiniz. Büyücüye. İlişkisini yükseltmek istiyorsanız. Öyle lan. Ben de aşağı inmeye çalışmıyorum orada. Maden yapıyorum. O yüzden merdiven arayışım yok. Hop, ortada bir şey yok. Şunu da öldürelim. Hop, orada ametist var. Ametist miydi? Aynen ametist. Beyaz su yosunu nasıl çıktı lan senden? Yiyelim bari. Onun dışında mağara avucunu da ye. Yer kaplamasınlar yani. Bunu at. Şimdi merdiven bulmaya çalışalım bakalım. Hop, bulduk merdiveni de. Burayı da lootlayıp gidiyorum. Altın altın varsa ona bakacağım bir. Senin ihtiyacım yok seni öldürmeye. Altın altın yok. O zaman çıkıyorum ben. Zaten amacım kızıl kuvars bulmaktı. Bunu da gidelim verelim. Sonra tamamlansın. Gene altı tane altın cevheri bulduk. İyi. Çok iyi hatta. Çünkü sulamayı artık kendim yapmak istemiyorum. O yüzden üzüm. O yüzden üzüm değil, o yüzden fışkiye yapacağım. Şunu yapacağım. Neredesin lan fışkiye? Fış fışkiye. Fışkiye nerede lan? Ha, kalite fışkiye. Kuvars eriteyim biraz. Toplamam level atladı. Toplamam kaçtı benim? altı oldu galiba. Heh, burada oturuyorlar. Madene gidelim.
Burayı da tamamladık. Artık maden arabası, arabalarını kullanabileceğiz. beş tane de jeot verdi. Ve şimdi bunlar elma, küçük elmacıklar. Gidecekler, bir yıldız alacaklar. Ortaya koyacaklar. Bizler Junimo'larız. Ormanı koruruz. Siz Junimo değilsiniz. Sen yeşil bir elmasın. Bu kadar. Yürü lan. Yürü yürü. Burada en sevdiğim olay. Şimdi bu yıldızı koyduktan sonra git yıldızı koy. Bu bizi takip ediyor. Nereye gidiyorsun lan? Ha, oradan alıp oraya. Koy bakayım yıldızı şu ortaya. Al, ben de sana güneş ışığı tutayım. Oğlum eşitleri nasıl yapıyorsunuz lan? Hop koydum. Hadi gel takip et, gidiyoruz. Oley. Yeter. Ve artık bunun sayesinde map'teki bütün maden arabalarını kullanabiliyoruz. Artık madene ve kasabaya gelmek için yürümeye gerek yok. Şunları kullanabiliyoruz artık. Gidebilirim şu anda. Ha, gece yapacaklar, şu an değil. Junimo'lar gelecekler, onları tamir edecekler. Junimo değil, küçük elma. Envanter dolu. Tamamdır. Şimdi kaç? yirmi bir kuvarsım var. Bunları da eritiriz. Şu anda yapabileceğim bir şey yok. Uyuyorum. Aynen öyle. Yapabileceğim bir şey yok. Uyuyorum. Enerjim var ama uyuyacağım. Junimo'lar tamir ediyorlar. Uy. Ay. Uy. Sese bak. Paratoner açıldı. Totemler artık üretmeye başlayabiliriz totemleri. iki bin gold da buradan geldi. Artık para kazanmaya başladık ya baya baya. Her gün en az bir iki bin üç bin bir gelirimiz oluyor. Bir şey var mı burada? Falımız. Ruhlar bugün çok çok mutlu. Güzel. Ondan önce babacım siz niye buradasınız ya? Bunlar yine çıktı. Şey nerede? Buradaymış. Hadi sizden de bir üç tane altın çıksa var ya.
Maden yapıyorum, kendi kendime konuşuyormuşum ya. Geldim madene, iniyorum şans yanımızda. Altın kazıyorum şu anda. Yarasacım git. üç kuruş da ölüyor, tamamdır. Hop şurada kızıl kuvarsla. Altınlar altınlar. O beni zaten çok uzaktan görecek. Öldürmeye gerek var mı? Yok ama ölsün mü? Ölsün. Gizemli çörek verdi. Enerji. Gizemli çöreği yedik bile hatta. Hop. Mis gibi. Kuvars da ver. Zümrüt. üç kritikte öldürüyorum falan. Madenci de level atladı. Atlasınlar. Elmas. Alo. İyi oturuyorum, oyun oynuyorum, video çekiyorum sen. Yolda. Ayıp ayıp ayıp. Çekme. Bunların hepsini kayıt altına alıyorum. E, bunların hepsi Silivri'de en sonunda görüşeceğiz seninle. Ha. Ha. Evet. Evet.
yirmi dakika sonra mı? Yok ben ne yirmi dakika sonra, on dakika oradayım. Tamam, inerken yazdığında zaten burada olmuş olmuyor mu oğlum? Metroya inerken oğlum. Sen çıkarken yaz. Yo. Direkt evden çıkacağım. Başka ne yapacağım? yirmi sekiz Şubat'ta LoL yok. Evet. Hı. O yirmi dokuz oluyor. Yani biri oluyor. Aha. yirmi sekizde çünkü yani on beş dakika oyun bekleriz. Hiç kimse girmiyor çünkü. Hatta T R'de başladı. Bütün sunuculara yayıldı şu an. Babacım bizim eksik kutularımızı niye alıyorsunuz ya? Allah Allah. S X'i kazanmanın anlamı kalmadı oğlum o zaman. Kasam yok, bir şeyim yok. Ayakta da kardeşlerim, hepimizi asamazlar. Bu kimin lafı? Ya adamlar kendileri bunu yapıyor ama kendileri yapmıyor. Ya bunlar ezik, bunlar orospu. Hadi git in metroya. Hadi Allah'a emanet. Evet, yüzüncü kata geldik. yüzüncü katta ne geliyor? Ve yıldız meyvesi. Bu bizim enerjimizi kalıcı olarak arttırıyor ve fullüyor. Buradan da balık tutabilirsiniz. Artık enerjimiz üç yüzün üstüne çıktı. Maksimum enerji seviyesini arttırdı. Biraz daha gidebiliriz artık. Hatta direkt iniyor. Direkt inelim. Bir anda inmedik mi yüz beşe? Kuvars, dur kuvarsları alayım. Bunları eritiyorum çünkü. Böyle ışınlanırım, o sıkıntı değil. Yalnız ince documu gördünüz mü? İnce bu ne lan? Mürekkep mi düşürdü ne bu? Mürekkep balığı mürekkebi. Bu oyunun çevirileri bir garip ya. Gelin babacım gelin. Hepimizi asamazlar gelin. Tamamdır. Ben gidiyorum ya. Hadi baba. Sıkıldım maden yapmaktan. Gittim ben. Bunlar buraya. Bunlar buraya. Bunlar hiçbir yere. Buraya. Ve bura doldu. Bak bunlar müzeye falan gidecekmiş. Burayı zaten yap dedik. Enerjimiz kalmadı. Enerjimiz var bu sefer canımız yok. O zaman enerjimiz var ise baltayı alalım biraz kazalım ya. Düzenle. Ben şuraları biraz toplayayım sonra da uyuyalım. Bölümü burada bitirelim.
Şimdi şu kadar kazdım yeter ya. Bölümü de direkt bitirelim. Şöyle bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Haziran'a ne kadar bir hedefim var. Onun için bir abone olursanız sevinirim. Videoyu da beğendiyseniz like atarsanız da sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Again, again. You better love me again.